İbadetlerden tat alamama. İbadetlerden tat alamama. Hani bazı zaman öyle bir hal olur ki, öyle bir hal olur ki bir namaz kılarık, bir namaz kılarık hiç bitmesini istemezdik ya. Bazı zaman da bir namaz kılarık ki ya Allah kaça kaça hemen ya. İşte diyor neyi? İbadetlerden tat alamamaya. Sebebi neymiş? Ve min uyubiha en tuti'a ve la tecde li ta'atiha lezze. Yani ibadet diyor nefsin kusurlarından başka biri de Cenab-ı Allah'a itaat ve ibadet etmesi fakat diyor bundan lezzet almaması. Bir namaza duruyor ama namazda alıyor, satıyor, gidiyor, geliyor, her şeyi yapıyor yani. Yok yok yani. Nasıl namaz kıldığını bilmiyor yani. Namazda lezzet yok. Halbuki Allahu Ekber tahrim tekbiri ne demek gençler? Tahrim tekbiri ne demek? Haram kılan tekbir. Neyi? Namazdan önce, tekbirden önce neler varsa, yediğin, içtiğin, düşündüğün, tefekkür ettiğin, aklına gelen neler varsa onların her hepsini Ya Rabbi Allahu Ekber deyip elimin tersiyle arkaya attım, sana yöneldim demek. Ama adam Allahu Ekber diyor ama telefonda biri ne demiş? Neydi konuşuyor? Şuradan şunu aldı, şuradan bunu sattı, böyle etti, şunu etti. Yarın şuraya gidecek, öbür gün şunu alıcı, daha öbür gün şöyle diyecek. Bu sada işi gücü ya. Ne diyor Ebu Abdurrahman Süleyman? Bunun sebebi neymiş arkadaşlar? Bir, ve zâke şubu taatiha bir riya ve gilleti ihlâsiha fî zâlik. İhlasının azlığından dolayı diyor. Riya, gösteriş yaptığından dolayı. İbadetinde, taatinde, yaptığında, ettiğinde, her şeyinde gösteriş yaptığından dolayı. İhlas yok, Allah için yapma yok. Görüyorlar mı, biliyorlar mı, desinler mi? Tamam. Bu birinci sebebiymiş. Tamam mı? Demek ki ibadetlerden tat almak için, ibadeti Allah için yapmak için ne yapmamız gerekiyormuş? İhlaslı olmamız gerekiyor. Riyayı aradan çıkaracak ya. Hoca görüyor, belletmen görüyor, başımdaki hocam görüyor, ayıp olur. Beni şöyle deyin, yok. Bu birincisiymiş. İkincisi sebebi ise ve Ev tereke sünneten mines sünen. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve alihi ve sellemin sünnetlerinden birini terk etmesiymiş. Tamam mı gençler? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine addu aleyha diyor. Ne diyor? Bin nevacid. Benim sünnetime ve benden sonra gelecek Hulefe-i Raşidin sünnetine nevaciz dişleri, şu it dişleri yok mu? Onlardan sımsıkı sarılın. Adam bir tutunca ne olur ondan? Koparır yani, bırakmaz ya. İşte diyor nasıl öyle tutarsanız onun gibi ne yapın? Sünnetime sımsıkı sarılın. Ve mudavatuha, bunun tedavisi ise mutalebetin nefsi bil ihlas. Kulun ihlası talep etmesi ve elde etmesi. Çalışması ihlas için gayret etmesi. Allahu Teala'dan ihlas istemesi, dua etmesi. İkincisi ve mulazemetin sünneti fil ef'ali, ve bütün fiillerinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yapardı? Suyu nasıl içerdi? 3 yudumda. En azı ne? 2 yudumda. Bir yudumda kafaya dikip içmez. Ayakkabıyı giyerken nasıl giyerdi Peygamber Efendimiz? Sağ ayağıyla giyerdi. Çıkarırken solla çıkarırdı. Tuvalete girerken solla girerdi. Çıkarken sağla girer, çıkardı. Girerken hangi duayı okurdu? Allahümme inni a'udhu bike minel hubsi vel habais. Çıktığı zaman Elhamdülillahillezî, bakın ne kadar büyük bir nimet. Ezhebe annil eza ve afani. Ne kadar büyük bir nimet yani insanın o lavaboya girip de rahatlaması. Ondan bir 5 dakika önceyi tuttu düşünün. Adam tutuyor, kıvranıyor. Hele de tuvalet de doluysa var ya, sıra da varsa doluysa Allah parçalanacak adam ya. Ama içeri girip bir Allahu Teala sıhhatle onu çıkarttığı zaman o zaman ne diyor? Elhamdülillah. O Allah'a hamdolsun ki ezhebe annil eza ve afani. Benden eziyeti giderip de bana afiyet veren Allah'a hamdolsun. Demek ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini ümmet olarak her yerde hayatımızda olması gerekiyormuş. Tamam mı? Yoksa ibadetlerden lezzet tat alamazmışık ya.